Bugün buraya 16 Nisan'da toplanan, yapılan referandum olayının sonuçlarını değerlendirmek üzere toplanmış bulunuyoruz. Olağanüstü hiçbir demokratik ülkesinde, onu düzeltelim. Çünkü diktatörlük ülkelerinde hep öyle yapılıyor. Dünyanın hiçbir demokratik ülkesinde olağanüstü hal şartları varken, kanun hükmünde kararnamelerle her türlü hukuksuzluğun doğal olarak yapılıyor iken anayasa değişikliğine gidilmez. Gidilmesi mümkün değil. Çünkü anayasa adıyla beraber toplumu ve devleti yeniden yapılandıran bir yasadır.
Hayır bitmedi. Daha yeni başlıyor. Bu 2 ay aşkın zamanda tüm biriktirdiklerimizin üzerine koyarak, gecesini gündüzüne katarak çalışan, hayırı bu noktaya taşıyan Kırklareli hemşerilerimize teşekkür ediyoruz. Mücadele tarihimize onurlu bir sayfa daha eklemiş olmanın haklı gururunu yaşıyor. Yarınlara başımız dik, daha büyük umutla ve gururla bakıyoruz.
Kırklareli'nin aydınlıktan, parlamenter demokrasiden, ülkenin bölünmez bütünlüğünden yana olan insanları olarak savunduğumuz bu değerleri ilelebet savunma ve yaşatmak tepkisiyle bütünleşen, örgütleyen ve daha da ileri taşıyan bir anlayış içerisinde olmalıyız.
Mustafa Kemal.